Hı, hı. Hazır, hazır hı Annem ne yapıyorsun? Gücüm yeterse bana doğru yiyeceğim. Gücüm yetmedi size lahana turşusu yapacağım tekrardan değişik bir lahana turşusu sevgili izleyiciler. Ama ki lahana tam bir sarmalık. Kocaman mis gibi kokuyor. Evet. Daha nide lahanaları gelmedi. Evet turşuluk Böyle var. mi doğruyor can? Evet. Ha. İşim kolay. İnce iş kalmadı. Bir de gücüm olsa. Sevgili izleyicilerim bir de gücüm olsa. Çok şey yapacağım da. Gücüm yok işte. Gel. <laughs> Orada zararlı bir şey yok. da konuşuyor çocukları. Değil mi Nehir? Hı hı. Şey var he he. Şimdi bu fazla mı geldi anne? Bunu niye doğruyorsun? Tamam vereceğim. Atak. Tamam tuzu bir avuç atayım mı? Atak bayağı at da soğutun biraz. Karıştıracaksın mı? Sirke de dökelim biraz. Hayır hayır dökeceğiz ya. Çek canım bu. mı artık? Oh. Peki de soyamadım. Annem soyacak. Sen bu havuçları ne biçim aldın kız? Ya geçen sene kalın dedim. Bu sene kıl kuyruk gibi. Bak kıl kuyruk dedi bu sefer. Ya. Geçen sene kalınını aldın. Kötüsünü aldı dedin. Sevgili izleyiciler, annemin seyircileri lütfen. Geçen seneki turşularımıza bakın. Bu lafın aynısını bana söylediğini göreceksiniz. Kötüsünü aldın. Kalınını aldın. Kartını aldın dedi. Şimdi küçük tazesini aldım. Kıl kuyruk dedi. Yaranılmıyor. Ortasını bulamadın mı? Bulamadım. Tazecikti. <laughs> İki tipti. Ya yani incesini alacaktım ya kalınını. Valla kusura bakma. Bugün bir kalınını alacaktın tamam Ne sopa gibi olacak. Ben onu iyice doğradım ama yıkadım. Sen onu dörde böl at. ikiye böl at. Olmaz, ne diyeyim ya? Uyurmaz, olmaz. Soyulmaz olmaz. Eline sağlık. Hmm. Hmm. Ne diyor? Siz anlıyorsunuz onu değil mi? Ben anlamıyorum. Hangisi? Yo bizimki yer kurmuş da leke kalmış çok kötü. He ee, ne dedi? Ay, ee, bir de kadının elinde yok. He işte. Allah canımızı sağ etsin. bir bidon daha yaptık. Bu tamam sağladı tabla. Kara beyaz lahana karışık. Şimdi başladım. Ha şimdi çekiyor. Zor şartlar altında çekim yapıyoruz. Şimdi yıkamaya geçeceğiz. Ben de gelirim yardıma. He, evet, hem çekmeye gelirim hem şey yapmaya. Bu salatadan sana ayırıyor mu? Yer mi? Evet. Ama şey var içinde. Ben çok sevdim. Sağlı Siyemelerde Siyemelerde suyu kapat kuş. Sen git ben de geliyorum tamam mı aşkım? Bunları bunları tavuklara yani, mı atacağız? Hani bu yeşillikleri tavuklara mı atsın? Hadi, hadi. Yok kızım yok. Şöyle turşun Sürüyor içine koyar. Turşun içine koyacağız. Sıyan. Ne yapıyorsun anne şimdi? Gereviz soyuyorum turşumun içine. İyi ben gideyim bulgur çıkartayım. Bulgur koyacak mı buna? Neye? Hayır. Kabuklarını da tavuklara atsak gel mi? Yemez. Kerevizleri kestik. Çünkü kokusu çok çıksın istiyorum. Bu turşum çok güzel olsun istiyorum. İnşallah çok güzel olacak. Evet. Ve bu turşu kimseye vermeyeceğiz. İlkbahar geldiğinde biz yiyeceğiz. Tamam. Çünkü bunun tadı şalgam tadı gibi olacak, suyu şalgam suyu gibi olacak. Şifa niyetine içmek isteyenler içecek. Yani biz. Bir gerçekten Eşim. şalgam gibi olacak suyu. Hı -hı. Ver bakalım şeyi. Bismillah. Bir avuç mantar annem içine. Evet şey de ver. Hmm. Hmm. Bunun hepsini koy. Hepsini koyacağım da. Hepsi az gelecek gibi. Başka var mı içeride? Dolapta bozuk değil Bir sürü var. sakın. O zaman bunların hepsini dibine koy. Ha. Dolaptan getirdiğimizde üstüne koyalım biraz ha. daha. Tamam. Ha. En üstüne koyarız yine. Ha. Ama serbisak sarı, sarı olmaz ki. Sarı sarı kuzum. Kızlıkta. Kız o çocuk oraları temizleyene kadar ne çekiyor? Sen de attır attır veriyorsun ha. Çocuğun eline ver götürsün. Ne? Şimdi iki tane de dibine yan koyayım. Merak etme. Başla. Başla. Aferin. Hı hı. Tamam. Şimdi havuçları getir bakalım. Şey gibi Şöyle Annen çi köfte yapacak, kısır yapacak. Bunu yiyeceğiz yanımda hep beraber. Sırasına göre mecburi mi dizmek? Yo ha evet. Güzel olsun. Güzel evet. güzel görüksün tatlı tatlı yiyelim diye. Niye bir biliyor musun hayatım? Ben çünkü yoruldu. Konuşacak takatı yok. Yanlışları da göremez oldu. Doğruları da. Evet, böylelikle bu bitti. Bir tane daha mı buru yapacaksınız? Bir şey daha. Evet, yetmedi Hı hı. ben içeri götüreceğim. Sen içeri götürebilirsin onu. Şey de al, onu da al. Şeyi götürdüm mü Mine şeyi? Neyi? Salatayı. Salatayı götürdüm Mine. Çok koyma anne. İner bu iner. Ha iner. Tamam. Ha, sen bana biraz daha şey getireceğim. Ne? Sarımsak getireyim mi? baş sarımsak var. En az 3. En az 3 yani baş. Şöyle dursun biraz erisin koyacağım. Tamam. Şimdi bakın dolu 10 kiloya dolu dolu bir kaşık şey koyuyorum. Limon tuzu. 1,5 kaşık mı koyayım, 2 kaşık mı? 1 kaşık. Hmm. Dolu dolu. Ondan sonra bir kaşık şeker. Şeker koyuyorum. Tuzumuzu ve 1 2 İki. İki. Bakın dolu dolu ama. 3 4 5 kaşık 4 kaşık taş. şey koydum. Aa, tuz koydum. Şimdi 8 Demek ki şu tasımı şu tası getir kızım bana. 10 kiloya 1 litre de sirke koyuyorum. Şimdi bunu iyice karıştırıyoruz. Çok değişik bir şey oldu. Neyeceğim? İyice karıştıralım ki erisin değil mi anne? İçinde erisin ve dibinde kalmasın. Tamam. Eriyor mu? Hı Eriyor. tuz kaldı ama altında. Hmm. Bak şurada tuz. Olsun alırım ben. Tamam aldık tuşun üstüne. şey maydanoz yapar çok olmadı mı bu şimdi yavaş yavaş aşağı iner nehir <laughs> tuz altta kaldı Evet, kalsın bakalım. Gider o anne. Hiçbir şey olmaz. Ne bu? Sarımsak. Sarımsak. Gider gidersen Sen dök üstüne. Döktüm işte. Hı, Hı O küçüğe dökmeyecek misiniz? Aa, dökmez olur muyuz? Dökeceğiz. İşte tamam. Dikmedim. Şimdi streçleyip ağzını kapatabiliriz anneciğim. Onu ver bana. Yine bir sor. Haşlı yaprağı kısırın yanında koyacaksa. Tamam. Koymaz annem daha ne herhalde. Turşusunu yaparız nar ekşili. Dur. Dur anneciğim. Şey evet. Hah, şimdi ver bana <gülüyor> <gülüyor> Dökül, döktüm ya gene beceriksizlik edip anneciğim. <laughs> streç, streçin sen... <laughs> Turşu hava almasın diye streçleyip koruma altına alıyoruz. Emin oluyoruz yaptığımız işten. Evet anneciğim ne yaptın? Şimdi ağzını da kapattım. Evet konuşmamız. Yiyecek olanlara afiyet olsun ki bu güzel olmadı. Kapağın mı? Evet. Kapatırsın tekrardan. Evet sen konuşmayı yap. Bunu kapatırsın. Yiyecek olanlara. ah şimdi oldu. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Yapacak olanlara kolay gelsin. Beni izlemeyi, eleştirmeyi, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın sevgili izleyicilerim. Böyle birazcık sallayayım da rengi çıksın görün. Çok güzel oldu. Anam ben bunu kaldırmamam gerekiyor. Bunu Niye? Tamam. Niye? Suyu azaldı aşağı gitti ama olsun. Gene geri çıkar inşallah. Bakacağız ekleyeceğiz üstüne çıkar. suyunu. Daha hı. takip edeceğiz. Turşuyu kurduk diye bırakmak yok ki. Öteki kurduğumuz turşuları bir haftadan beri takip ediyoruz. Ne durumda diye. Evet. Çekse geçeyim. Hı hı. ううなすがばたのみです、ね。